Feel the breeze, look at the sky.
Hayatı oyun olanların platformu mister Noob'dan herkese selamlar. Oyun fiyatları, konsol fiyatları, bilgisayar bileşenlerinin fiyatları, fiyatlar, fiyatlar falan filan. Bunlara hiç girmeyeceğim. Hatırlarsanız daha önceki videolarımızda düşük sistemli bilgisayarlarda oynayabileceğiniz oyunlar ve uygun fiyatlı oyunlar gibi listeler hazırlamıştık. Bu videomuzda ise işi biraz daha ileriye taşıyarak hem düşük sistemlerde oynayabileceğiniz hem de ücret ödemek zorunda olmadığınız önerebileceğimiz beş oyunu listeledik.
Makes me far away more.
War Thunder iki bin on üç yılında çıkış yapmış olmasına rağmen sürekli aldığı güncellemeler ile cillop gibi olan fakat ülkemizde çok da değeri bilinmemiş bir oyun. İkinci Dünya Savaşı ve Kore Savaşı'ndaki kara, hava ve deniz savaş araçlarının kontrolü sizin elinizde. bin yedi yüzden fazla uçak, tank, gemi, helikopter gibi savaş araçlarının tamamı tarihsel dokümanlar ile gerçeğe uygun bir şekilde modellenmiş. Üstelik oyunun grafiklerini istediğiniz gibi özelleştirebildiğiniz için neredeyse tüm bilgisayarlarda oynanabilecek bir oyun. Sadece grafikleri değil, ayrıca tanklarınızı ve uçaklarınızı da istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz, tıpkı savaş belgesellerinde gördüğünüz gibi. Premium olarak satılan araçlar olmasına rağmen bunlar oyunu pay to win'e dönüştürmüyor. Etkileyici grafikleri, gerçekçi motor sesleri, gerçekçi top, makineli tüfek sesleri sizi savaşın atmosferine sokacak ve uzun bir sürede orada kalacaksınız. Oynadığınız her oyundan sonra tecrübelerinizi bir sonraki savaş meydanında kullanın ve en önemlisi sabırlı olun. Unutmayın, bu oyunda avcı olduğunu sanan çok av var. Gözünüzü dört açın, onlardan biri olmayın.
When the bombs fall, most shelters will provide minimal protection against the horrors of nuclear war.
İsmini çokça duyduğumuz Fallout serisinden Fallout Shelter oyunu muhtemelen çoğumuzun aşina olduğu telefondaki halinin bilgisayara uyarlanmış versiyonu.
Thankfully, has manufactured top-of-the-line underground shelter to protect our friends and neighbors.
Yani yine gerçek zamanlı olarak kıyamet sonrası hayatta kalma. Dweller'ları mutlu edin, odaları kurun, bebek yapın, herkesi kendi yetenekleriyle alakalı odalara atayın.
Congratulations, friends. You have been selected as a vault overseer.
Dahası onları Wasteland'ı keşfetmeye gönderebilir, bulacakları erzaklar ve ekipmanlarla sığınağınızı güçlendirebilirsiniz.
You will have total authority to create the perfect underground community. Select from a variety of modern-day amenities, turn excavations beneath two thousand feet of bedrock into the very picture of vault life.
Oyun oynaması gayet basit ve tam bir çerezlik oyun. Kafanızı dağıtmak için girebilir, kısıtlı zamanlarınızda sıkılmamak için hemen açıp oynayabilirsiniz.
Choose the ideal dwellers.
Bizce oyunun tek dezavantajı ise Türkçe dil desteğinin olmaması.
Send them above ground. Protect them from threats. And of course, help facilitate the repopulation of this great nation of ours. That's how we build a brighter future together, underground. Start building today.
No More Room in Hell, bol zombili, kanın gövdeyi götürdüğü F P S türündeki bir oyun. Steam'de kendilerini Half-Life iki Zombie Faction olarak tanımlıyorlar. sekiz kişiye kadar co-op oynayabildiğiniz ücretsiz oyunda kullanabileceğiniz otuzdan fazla silah var ve bunların arasında elinize aldığınızda sizi özgüvene boğup zombilerin arasına daldırtacak elektrikli testere de mevcut. Oyunu kısaca özetlemek gerekirse üç zombi türü var: yürüyenler, koşanlar ve çocuklar. Hepsinin kendine has özellikleri var ama onları tabii ki burada açıklamayacağız. Oyunda tecrübe ederek öğrenin. Sonrasında en güzel kısmı size bıraktığımız için bize teşekkür edersiniz. Oyunda ayrıca enfeksiyon ve kanama gibi sizi zorlayan ögeler de mevcut. Zombi sizi ısırır veya vurursa kanama ihtimaliniz var. Bu durumda canınız belli aralıklarla bir bir azalmaya başlıyor ve kanama halindeyken koşamıyorsunuz. Kanamayı durdurmak için ya bandaj saracaksınız ya da ilk yardım kiti kullanacaksınız. Enfeksiyona yakalanırsanız etrafınızda damarlar çıkmaya başlıyor ve anlıyorsunuz ki virüs kanınızda gezintiye çıkmış. Müdahale etmezseniz damarlar daha da belirginleşip ekran kararmaya başlıyor. Sonunda da ölüyorsunuz ve zombiye dönüşüp tekrar diriliyorsunuz. Kurtulmak için ya falanks hapı bulup enfeksiyonu geciktireceksiniz ya da gen terapisiyle enfeksiyona bağışıklık kazanacaksınız. Fakat unutmayın, bunların ikisi de nadir bulunan eşyalar. Alien Swarm Reactive Drop, Alien Swarm'ın genişletilmiş oyunu. İzometrik bakış açısına sahip aksiyon oyunu severler bu oyuna bayılacaklar. sekiz kişiye kadar co-op oynayabileceğiniz uzaylıları vur kır parçala şeklinde giden ama bir o kadar da taktik ve planlama gerektiren bir oyun. Bu oyunun listede olmasının sebepleri sadece ücretsiz, düşük sistem gereksinimi olan ve çok güzel bir oyun olması değil. Oyunu bu listeye almamızın sebebi biraz da hikayesinden kaynaklı. Oyunu araştırırken oyuncuların yaptığı yorumları da merak ettim ve biraz derinleştirince Alien Swarm'ın Steam tarafından umursanmadığını, tabiri caizse kenara itildiğini gördüm. Ama oyunu yaklaşık üç dört bin saat oynayan kırk elli kişilik bir grubun adeta direniş edasıyla oyuna sahip çıkıp Reactive Drop adında genişletilmiş bir versiyonunu yaptıklarını öğrendim. Ne kadar doğru olduğunu bilemiyorum. O yüzden bunun kısmen dedikodudan ibaret olduğunu hatırlatarak en azından bu kırk elli kişilik direnişçi dostlarımız için bu oyuna bir şans vermenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
It was supposed to be simple. Get in, get out. I should have
Marie's Room'un Steam'deki açıklaması şu şekilde. İki sınıf arkadaşının arasındaki alışılmadık bir dostluğu konu alan kısa bir keşif oyunudur.
journalist. That's what I said. But there wasn't much time.
Kelsey olarak oynuyorsunuz ve Mary'nin odasını yirmi yıl önceki haliyle hatırlıyorsunuz.
She only wanted.
Fakat bir şeyler yanlış. Mary'e ne oldu? Evet, oyun Kelsey ve Mary arasındaki iki sınıf arkadaşının dostluğunu konu alıyor. Kelsey olarak Mary'nin odasındaki gizli kayıp eşyaları bularak Mary'nin günlüğünü keşfediyor ve Kelsey'nin olay hakkındaki görüşlerini öğreniyorsunuz.
There's no such thing as I don't It's not in my mind forever.
Grafiklerin gayet yumuşak olduğu oyunda dinlendirici ve hoş bir ortamdasınız.
Tasted it in my mouth. I swore I would never be this hungry again.
Oyunun yaklaşık süresi bir saat.
That's what it took.
Tüm oyun boyunca arkadaki sakin ve dinlendirici melodili müzik etkileyici hikayeyle birleşince sanki oyun değil de filmmiş gibi geliyor.
Remember my science project? They paired me with long
Eleştirmenlerden oldukça olumlu övgüler alan Marie's Room'un geliştirici ve yapımcısı Like Charlie.
He presented a tiny role and blackberry.
Oyunda Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor fakat oynamaya pişman olmayacağınız bir oyun.
So we decided to do antimatter. Who does a high school science project on antimatter? She asked me why I was so angry all the time, and I told her because it's a dirty deal, it's Russian roulette, and utterly unfair. The cards had been dealt. Any player would have passed. I chose to be angry instead. But Marie, my friend Marie, she got me a new deck and suggested that I deal.
Bir listenin daha sonuna gelmişken siz de bu listeye ek olarak önerebileceğiniz oyunları yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz.
She was asking me, don't you ever yourself? And I said, I don't.
Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, oyunla kalın.
I don't dream. I plan. What I didn't tell her was that I wouldn't allow anyone to mess with those plans.